Ayşe Mutfakta kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere biz de yılbaşı gecelerinin geleneksel lezzeti olan kabak tatlısı tarifi hazırladım. Yumuşacık tam ölçülü tarif için dilerseniz buyurun geçelim bu güzel tarifi nasıl yaptığımıza. Evet arkadaşlar, o yumuşacık bal kabağı tatlımız için kabağımın kabuklarını soydum, çekirdeklerini temizledim. Şimdi de istediğim boyutlarda kesip ilk önce tencereme alıyorum tamamını. Yaklaşık 1,5 kilo kadar kabak kullanıyorum. Sizler verdiğim ölçüleri değiştirerek istediğiniz kadar kabaktan yapabilirsiniz. Kabaklarımı dilimledim. Üzerine hemen şekerimi alacağım. Bir gece bu şekilde bekleteceğim ki kabaklar suyunu salsın. Tekrar su ilave etmek istemiyorum. Kabakların kendi suyuyla pişirmek istiyorum. Eğer ki hemen pişirecekseniz de su ilave edebilirsiniz. O zaman biraz daha pişmesi uzun sürebilir. Ama bu şekilde kendi suyuyla piştiğinde gerçekten çok daha harika oluyor. Kabaklarım suyunu salması için bir gece en azından 3-4 saat bu şekilde şekerin içerisinde bekleteceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kabaklarım yeterince suyunu salmış ve yaklaşık 4 saat oldu ben tencereme şekerimi ve kabaklarımı koyalı. Bunu bekletmezseniz kabaklar biraz daha tatsız olabilir. Bekletmek her zaman kabaklara daha güzel lezzet verir. Hemen şimdi ocağımın altını açacağım. Pişirmeye başlayacağım. İlk başta kaynayana kadar normal ateşte, sonra biraz kısık ateşte pişireceğim. Kabaklarım yumuşayana kadar bir çatal yardımıyla da kontrol edeceğim hemen. Bal kabakları bu şekilde kaynamaya başladığında hemen altını kısıp o şekilde pişirmeye devam edelim. Arkadaşlar ne kadar yayvan bir tencere kullanırsanız o kadar eşit miktarda pişer. Çok yayvan bir tencere kullanmadıysanız da ara ara karıştırarak hepsinin aynı oranda pişmesini sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar kabaklarım pişti. Şu an istediğim kıvama geldiler. Yumuşacık oldular. Hemen altını kapattım. Soğumaya bırakıyorum. Soğuması için kabaklarımı şu şekilde bir borcama alıyorum. Gerçekten şahane gözüküyorlar. Bu şekilde daha kolay soğurlar. O yüzden böyle bekleteceğim. Böyle daha kolay soğuyacaklar.
Arkadaşlar, tatlımız ılındı. Şimdi servis zamanı. Bu tatlıya tahin ve ceviz gerçekten çok çok yakışıyor. Enfes bir tat veriyor. Benim kabaklarım biraz yeşil çıktı. Ancak yine ona rağmen pişmesi, kıvamı şahane oldu. Tahinimizi ekledik. Üzerine kıyılmış cevizimiz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı, kanalımın büyümesi için bana destek olmak için de videolarımı beğenip kıymetli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.